Hep ölüm sahnelerim galiba. <laughs> Ay. Oo. Nisa ne yazdı lan? Chat'te mi oturduk? Ha yazmış. Bu ses çok duygusal demiş. Aa aynen Nisa'cığım. Nisa sende duygu var mı? Nereden anlarsın? Dın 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 dın. Ne gülüyorsun amına koydu. Düşündüğüm şey mi? Ananı sikeyim.
Ben gidiyorum ya.
Öyle mi denir lan demiş Nisa. Yok yok. Ee, şaka yaptık. Eşek şakadan anlar.
Look at the situation that
Ama kafamız ne kadar güzel demiş ha.
I can't live a normal life. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me
İkisi de kafayı yedi demiş bir de.
I'm an educated fool with money on my mind. Got my
Amına koyayım beş bin gitse yirmi yedi dakikada seni de görürüm ha.
Out gangster, set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, death ain't nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? I'm Will I live to
Ben sigara çek ya.
Bir tane keser mi üçüncü?
see twenty-four? The way things is going, I don't know.
Burnumu sıkmışım. He oruç lan bir dakika.
Şu an var ya sıçtık sokuyor.
Bak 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 burada motor nasıl sürüyorum ha, izle. Bak bunu hatırlıyorum. Bak. Bak şimdi bak. Ülke dışına çıkıyorum burada bak. <laughs>
Power and the money, money and the power.
Aga Valorant'ımız yok mu ya? Niye keyfimizi bozduk amına koyayım? Gidelim mi? Chat. Sabah işimiz var mı? yüz kat videosunu çekeceğiz.
He.
Tamam. Gireyim mi yayına? Şey, ee, girek mi alo? Chat.
Sen bilirsin ağam.
Ha oğlum ne güzel Valorant oynuyorduk. Vay sokayım C S'nizdeki kasaya ya. beş bin T L gitti amına koyayım. Neyse sikini sağ olsun. Ee, devam edelim. Gidelim. Benim enerjim var oğlum. Ama bugün harbi on saatte yayın devirdim ha. Yani beş saat zaten YouTube